yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üç günü haber ajansları Çin hakkında yeni bir gelişme paylaştı. Bu haberler Çin'in ekonomik yatırımlarıyla ya da buldukları acayip güçlü askeri bir teknolojiyle ilgili değildi. Tüm haber ajansları Çin'in yayınladığı bir haritayı konuşuyordu. İşte bu haritayı. Bu harita herhangi bir kişinin hazırladığı bir gönderi değildi. Bizzat Çin hükümeti tarafından çizilmişti ve bana inanın bu haritayı görür görmez birçok ülke sinirden deliye döndü. Ki bu ülkelerden bazıları nükleer silahlara sahipti. Haritalar birçok şeye hizmet edebilir. Hatta eğlencelidir de. Ama aynı zamanda karanlık planları anlatabilir ya da yeni bir savaşın başlamasına sebep olabilir. Zaten haritaları tam da bu yüzden seviyoruz. Peki bir anda hayatımıza giren bu yeni Çin haritası dünya siyasetinde neleri değiştirebilir? Ya da soruyu şöyle değiştirelim. Çin dışındaki diğer tüm ülkeler bu haritanın nesine kızdılar ki? Aranızdan hiç kimsenin Çin haritasını karış karış ezbere bildiğini zannetmiyorum. Yani umarım hiçbiriniz o kadar psikopat değilsinizdir. O yüzden şu iki haritayı bir yan yana koyalım. Solda gördüğünüz harita hepinizin bildiği Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen Çin haritası. Ve sağda gördüğünüz harita ise Çin'in hayalindeki harita. Bu iki görsel aradaki yedi farkı bulun içerikleri gibi birbirine çok benziyor. Ama aslında Çin'e milyarlarca dolar kazandıracak büyük farklar var. Gelin tek tek bakalım. İki görsel arasında bulmanız gereken ilk fark Tayvan'dı. Tayvan onlarca senedir bağımsız bir ülke ama Çin onu her zaman kendisine ait bir parça gibi gördü. Çin ve Tayvan arasındaki ilişki oldukça karmaşık. Çünkü Çin sadece bu toprak parçasını değil, onun içindeki insanları da istiyor. Çin'in ürettiği bu yeni haritada Tayvan'ın etrafında kesik kesik çizgiler var. Bu çizgiler Tayvan'a gözdağı vermek için çizilmiş öylesine çizgiler değildi. Bu bizi Çin'in bir sonraki hayaline götürüyor. Güney Çin Denizi'ne. Burası tüm dünyanın en çok itiraz ettiği yer. Bu kesik çizgiler haritanın üstünde masum dursa da aslında hiç masum değiller. Burası aslında bir sınır. Bu çizgilerin içinde kalan okyanusun tamamında Çin hak iddia ediyor. Şunu tekrar hatırlatmam gerekiyor ki bu harita yasal bir harita değil. Aslında okyanusun bu kadarı Çin'e ait değil. Ama hepimiz biliyoruz ki eğer bir süper güçseniz haritaları değiştirme şansınız oluyor. Çin bu haritayı tabii ki öylesine çizmedi. Burası hem en yoğun ticaret güzergahlarından birisi hem de okyanusun altından fosil yakıt fışkırıyor. Çin'in daha önce yapay adalar inşa ettiğini anlatan YouTube kanalları olmuştu. Ama size tam olarak bu adaların nerede olduğunu göstermemişlerdi. Doğru tahmin, o yapay adalar işte bu kesik çizgilerin ortasına inşa ediliyor. Bu yapay adalar sayesinde Çin okyanusu silahlandırıyor ve daha da önemlisi Çin donanması okyanusun üzerinde devriye gezebiliyor. Başka ülkelere ait kayıkların balık tutmasına bile izin vermiyorlar. Yeni haritaya en çok itirazın geldiği yer burası olsa da dünyayı asıl korkutan yer burası değil. Hindistan'a gidiyoruz. Buranın ismi Keşmir.
Çin'in çizdiği yeni haritada Keşmir Çin'e ait görünüyor ama gerçek hiç de öyle değil. Bu bölgeyi aslında Hindistan yönetiyor. Hem Çin hem de Hindistan Keşmir'e bazı yatırımlar yaptı. Bu yatırımlar tabii ki askeri harcamaları da içeriyordu. Bu birden fazla ülkenin dahil olduğu bir anlaşmazlık. Burada yaşayan Müslümanlar da var ve bu durum masaya yeni bir oyuncuyu daha dahil ediyor. Pakistan. Keşmir bin dokuz yüz kırk yediden beri üç ülke arasında büyük bir sorun. üç ülke de buradan vazgeçmiyor. Uzmanları asıl korkutan şey ise bu üç ülkenin de nükleer silahlara sahip olması. Aslında pek de haksız değiller. iki bin yirmi birde Çin ve Hindistan haritanın burası için bir çatışmaya giriştiler. yirmi Hindistan ve beş Çin askeri bu askeri çatışmalarda hayatını kaybetti. Çin çizdiği yeni haritada ne olursa olsun bu bölgeden vazgeçmeyeceğini tüm dünyaya yeniden ilan etmiş oldu. Burayı kontrol edebilmek için ne kadar ileri gideceklerini hep birlikte göreceğiz. Ama Hindistan'la yaşadıkları tek problemli yer burası değil. Gelin sizi başka bir yere götüreyim. Buranın ismi Arunachal Pradesh. Bu boyalı yer yeni haritada Çin'e ait görünüyor. bin dokuz yüz seksen yedide Hindistan bu bölgeyi kendisine bağlı bir eyalet olarak ilan etmişti. Burası seksen üç bin kilometre karelik bir alan ve burada sadece bir nokta üç milyon kişi yaşıyor. Bu harita ortaya çıkar çıkmaz Hindistan çok sert bir tepki gösterdi. Buradan vazgeçmeyeceğini tüm dünyaya göstermek için yarım milyar dolarlık bir yatırım paketi açıkladılar. Yani Hindistan Çin burayı işgal etmesin diye yeni yollar, yeni köprüler ve yeni yerleşim yerleri inşa edecek. Ama sizce bu yatırımlar Çin'i durdurmaya yeter mi? Çin cephesini genişletmekten hiç korkmuyor. Karşısına aldığı bir sonraki ülke Nepal. Çin ve Nepal arasındaki sınır seneler önce çizilmiş olmasına rağmen Çin hiçbir zaman bu sınırı kabul etmedi. Bu sınır hattında aslında Nepal'e ait olan bir bölge var. Humla bölgesi. Çin bu bölgede hak iddia ediyor ve hiç kimseden izin almadan buraya yerleşim yerleri kuruyor. Evet, yanlış duymadınız. Sınırı geçiyor, buraya binalar inşa ediyor ve sonra Çin vatandaşlarını bu binalara yerleştiriyor. Görünen o ki Çin sadece bina yapmakla yetinmeyecek. Tüm bölgeyi haritasına katmak istiyor. Bu sınırdan ayrılmayalım çünkü burada sorunlu bir yer daha var. Butan sınırı. Çin yeni haritasında küçücük ama çok stratejik bir yeri kendi toprağı gibi gösteriyor. Tam burası, Doklam Platosu. iki bin on yedide Çin bu bölgedeki bir yola asfalt attı ve bir anda üç ülkenin dahil olduğu bir siyasi kriz meydana geldi. Bu bölge aslında Bhutan'a ait. Orayı Çin istiyor ama Hindistan koruyor. Bhutan birkaç sene öncesine kadar bu bölgenin ne kadar önemli olduğunun farkında bile değildi. B B C'ye konuşan Bhutanlı gazeteci Namgay Zam, Bhutanlıların çoğunun Doklam'ın nerede olduğunu bile bilmediğini söyledi. Onlar buranın önemini bilmiyorken Hindistan burayı Çin'e kaptırmamak için beş yılda tam sekiz yüz milyon dolarlık askeri harcama yaptı. Bu savaşı aslında Hindistan ve Çin veriyor ve Bhutan da bu iki ülkenin arasında sıkışıp kalıyor.
Okyanusa geri dönelim çünkü buradaki anlaşmazlık bitmedi. Hatta gelin daha da büyütelim. Çünkü oyuna yeni bir karakter açıyoruz. Japonya. Okyanusun üzerinde Japonya'ya ait olan bir ada var. Senkaku Adası. Yeni haritada bu ada da Çin'e ait görünüyor. Aslında Çin'in bu iddiası çok da yeni değil. Çin on dokuzuncu yüzyıldan beri bu adaları istiyordu. Ama biliyorsunuz o zamanlar çok güçlü değildi ve pek de konuşmuyordu. bin dokuz yüz yetmişe geldiğimizde Japonya'nın buradaki adaları işgal ettiğini söyledi ve Çin'e geri iade edilmesini istedi. Çin bunu talep eder etmez okyanusun üstünde hemen bir Amerikan donanma gemisi görüldü. Çünkü Japonya bu adalar için Amerika ile bir anlaşma yapmıştı. Bu adalara herhangi bir saldırı olursa burayı Japonya değil Amerika koruyacaktı. Amerikan donanması görünür görünmez Çin tabii ki vazgeçti. Ta ki bugüne kadar. Bu yeni haritada Senkaku Adası Çin'e ait görünüyor. Belki önümüzdeki aylarda yine bir Amerikan donanması burayı ziyaret edebilir. Ve geldik finale. Konuşmamız gereken son yere gidiyoruz. Bu sizi en çok şaşırtacak yer olacak. Çünkü Rusya'ya gidiyoruz. Rusya ve Çin'i hep müttefik olarak bildik. Aslında doğru ama haritanın burası hariç. Buradaki sorun yirmi yıl önce de vardı. Çin ve Rusya sınırın böyle çizilmesi konusunda anlaşmışlardı. Ama görünen o ki bu anlaşma Çin'e yetmemiş. Rusya'dan daha fazlasını istiyor. Bir süper güç olsanız bile Putin'den toprak istemek mantıklı mı? Hiç sanmıyorum. Çin'in çizdiği yeni haritasının detaylı analizi işte böyleydi. Bu küçük değişiklikler Çin'e milyarlarca dolar kazandırabilir. Daha da önemlisi stratejik yerlerde kuracağı askeri üslerle çok daha güçlü bir hale gelebilir. Ama bunu yapmak pek de kolay değil. Karşısına aldığı şu ülkelere bakın. Hepsiyle birden baş edebilirler mi? Ya da haritayı istedikleri gibi değiştirebilirler mi? Açıkçası buna cevap verecek olan sizlersiniz. Videonun yorumlarında sizin düşüncelerinizi okumayı gerçekten çok seviyorum. Ayrıca bu yorumlar sayesinde yeni video fikirleri de buluyorum. O yüzden lütfen yorum yapmayı unutmayın. Videonun sonuna kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.